Mimar Sinan Süleymaniye Camii inşaatı zamanında mihrapta nargile içtiğini görürler ve Kanuni'ye kadar haber ulaşır. Kanuni ansızın inşaata baskın yapar ve Sinan'ı nargile içerken görür. Büyük bir kızgınlıkla bunu nasıl yaptığını sorar. Mimar Sinan ise nargilesine yaklaşıp bakmasını, tütün ve kömür olmadığını, suyun fokurdama sesiyle cami içindeki ses akustiğini ayarladığını ve her köşeden sesin duyulabilmesi için çalıştığını söylemiştir. Lynn Brownlee ve Donna Wittrick'in kaleme aldığı Güvenilir kitabı Solo Intas yayınlarının yeni çıkan kitaplar arasında. Kitap her ne kadar lider, kurum, çalışanlar ve buna bağlı işletme performansının artması adına bir dönüşüm sürecini içerse de aslında bireysel koçluk kalitesinde bir yayın olduğu tartışmasızdır. Başarıya ulaşmış işler için çalışan, müşteri ve yönetici üçgeni arasındaki güven açılarını oluşturan kişilerin olduğundan bahsediyor. Yani başarı ve büyümenin temeline güven duygusunu yerleştiriyor. Ki çok da doğru olduğunu okudukça anlayacaksınız. Peki bizde güven konusu ne durumda? Güvenme varlığa, düşersin darlığa. Akan suya inanma, el oğluna güvenme. Nefesine güvenen borazancı başı olur. Aptalın dostu köy görünceye kadar gibi. Güvenmek ya da güvenmemek konusuyla ilgili belki de büyük tecrübelerle dile gelip kulaktan kulağa günümüze kadar gelmiş. Atasözleri ve deyimleri oldukça çok severim. Zaman buldukça da hikayelerini araştırırım. Ama genel olarak gördüğüm olumsuz konular hakkında önermeler içerenleri daha sık kabulleniliyor veya misyonumuz haline getiriyoruz. Öyle değil mi? Biraz düşünmeni istesem kaç kez duymuşsundur. Atalarımız demiş ki, atalarımız boşa söylememiş gibi giriş cümlelerinin sonuna eklenen sözler. İnsan olarak arzularımız ile yaşamaya başladığımızdan beri ihtiyaçlarımız biraz geride kaldı. Bizi geliştirecek ve fayda sağlayacaklar yerine kimi zaman egomuz, kimi zaman da mutluluğumuz için uygun olana yüzümüzü dönmeyi seçiyoruz. Öyle ki davranışlarımız alışkanlık haline geliyor, katılaşarak kendi doğrularımıza dönüşüyor. İşin en düşündüren tarafı da bu doğruları herkesin kabul etmesi gerektiğidir. En güvenilir insan, en güvenilir şirket olmak isterken güveni tasarrufla kullanıyoruz. Ve bu kimi zaman değer, kimi zaman da tecrübe dediğimiz kalkanlarla korunuyor. Dünyada her şey hızla değişip gelişirken ve üstelik bunlar yine insanoğlu marifetiyle olurken gündelik yaşamımızda bize ne kadar etki edebiliyor? Cep telefonları, bilgisayar, araçlar, kıyafet, hatta saç modelleri her yıl sürekli değişim halinde. Eğer ihtiyaç ise mutlaka değişmeli, katılıyorum. Ama sadece görüntücü olmasının yanında külfet oluşturacağı da kaçınılmazdır. Acaba iyi insan olmak, paylaşmak, ön yargılardan kurtulmak, sevgi, dostluk gibi değerlerin de değişmesi için moda mı olması gerekiyor?
Ya da büyük indirimler, büyük kampanya, fırsatlarla satılır hale gelmesi mi? Mimar Sinan Süleymaniye Camii inşaatı zamanında mihrapta nargile içtiğini görürler ve Kanuni'ye kadar haberi ulaşır. Kanuni ansızın inşaata baskın yapar ve Sinan'ı nargile içerken görür. Büyük bir kızgınlıkla bunu nasıl yaptığını sorar. Mimar Sinan ise nargilesine yaklaşıp bakmasını, tütün ve kömür olmadığını, suyun fokurdama sesiyle cami içindeki ses akustiğini ayarladığını ve her köşeden sesin duyulabilmesi için çalıştığını söylemiştir. Bizim zamanımızda hiç böyle değildi. Şimdiki nesil böyle demeyi bile bugünkü değişime borçluyuz. Stephen Covey'in dediği gibi kendimizi değiştirmeye karar verdiğimizde bizim için bir şeylerin değişmesini istemekten daha hızlı şekilde etkili oluruz. Sen değişirsen dünya değişir.